onuncu sınıf dil ve anlatım dersi birinci ünitemiz sunum ve tartışma panel. Bu ünitenin sonunda öğreneceklerimiz neler öğreneceğiz? bir. Sunum. İletişim ile teknolojik gelişme arasındaki ilişkiyi açıklar, sunumun özelliklerini belirler, sunumda teknik imkanlar ile görsel malzemeden nasıl yararlanacağını kavrar, sunum yapar. İkinci kısma bakalım, tartışma. Tartışmanın özelliklerini belirler, tartışmaları toplumda iletişim imkanlarını dikkate alarak gruplandırır, tartışmaya katılır. Üçüncüsü panel. Panelin özelliklerini belirler, panel hakkında öğrendiklerini uygular. Öğrenme alanı sunum. Bilgileri yenileyen, pekiştiren, hatırlatan, önemli noktaları öne çıkaran bir çalışma sonucunu açıklayan, laboratuvar araştırmalarını sunan, anket sonuçlarını ifade eden önemli olay ve olguları dile getirmek üzere yapılan konuşmalara sunum denir. Sunumun özellikleri. Sunumun hazırlanmasında teknik olanaklardan olabildiğince yararlanmaya özen gösterilir. Sunumda önceden belirlenmiş ve güncel konular üzerinde durulur. Sunum içeriği ve süresi dinleyici kitlesinin kimlerden oluştuğu, bu kişi, kişilerin eğitim durumunu, durumu, sunumun hangi ortamda yapıldığı gibi değişkenlere bağlı olarak farklılık gösterebilir. Sunumdaki amaçlar: dinleyici kitlesinin bilgilerini yenileme, yapılan araştırmaların ve anketlerin sonuçlarını değerlendirme ya da bilimsel gelişmeye katkıda bulunma şeklinde sıralanabilir. Sunum yapacak kişinin sunum esnasında ciddi, ağırbaşlı ve temiz ve derli toplu görünümüne sahip olması, dinleyicilerin dikkatini tümüyle sunum üzerinde yoğunlaştıracağı için önemlidir. Sunum yapan kişi hazırlanmış bir metni okumak yerine sunumuna doğal bir konuşma havası vermelidir. Sunum yapan kişi konuşma anında ses tonuna, jest ve mimiklerine, sahneyi veya veya kürsüyü rahat kullanmaya, dinleyicilerle başta göz teması olmak üzere vücut diliyle iletişim kurmaya, ses ve kelimeleri doğru telaffuza özen göstermelidir. Sunum, konunun ana düşüncesini ifade edecek şekilde vurgulu ve dikkat çekici cümlelerle bitirilmelidir. Sunumda gönderici iletisini dilsel göstergeler yanında ikon, sembol gibi görsel göstergelerle de alıcıya ulaştırır. Sunum yapan kişi iletisini alıcıya ulaştırabilmek ve amacını gerçekleştirebilmek için bilgisayar, C D, projeksiyon cihazı, slide makineleri, mikrofon, kürsü, akıllı tahta gibi araçların yardımına başvurmalıdır. Ancak bu araçların ağırlığı sunumu teknolojik bir gösteriye dönüştürmemelidir. Öğrenme alanı, sunumda slaytın önemi. Günümüzde sunumla slayt birbiriyle özdeşleşecek kadar bütünleşmiştir. Bunun nedeni iyi bir sunumda yer almaması düşünülemeyecek olan slaytta bulunması gereken bazı nitelikler vardır. Bunları aşağıdaki gibi sıralamak mümkündür.
Hazırlanan slaytlar ele alınan konuyu belli bir düzen içinde hatırlatan kısa ve özlü ifadelerden oluşmalıdır. Görsel yönü zengin olduğu için dinleyiciler slayttaki cümleleri dikkatle okur. Slayt metinleri konuşmacı ile dinleyiciyi birleştiren ortak hattır. Bu nedenle slayt cümleleri üzerinde ayrıntılı bir hazırlık yapmakta büyük yarar vardır. Sunumda slayt sırasıyla konuşma arasında eşgüdüm bulunmalıdır. Konuşma ile slaytlar arasındaki kopukluk olması dinleyicilerin sunumu takip etmesini güçleştirir. Bu nedenle sunumu yapan kişi ile görsel malzemeleri kullanan kişi arasında uyum olmalıdır. Ya da teknolojinin getirdiği olanakları değerlendirerek sunum yapan kişi görsel malzemeleri de kendisi idare etmelidir. Öğrenme alanı tartışma. Bir konu çerçevesinde lehte ve aleyhte karşılıklı düşünceleri ortaya koyma, problemlere cevap ve çözüm bulma, gerçek, doğru, iyi ve güzel olanı birlikte arama amacıyla yapılan karşılıklı konuşmalara tartışma denir. Tartışmanın özellikleri: doğru, iyi ve güzel göreceli kavramlardır. Bu kavramlarla ilgili değer yargılarımız zamana bağlı olarak değişir. Bu nedenle tartışmada bu kavramlar üzerinde uzlaşmak her zaman mümkün değildir. Tartışmada karşılıklı saygı ve hoşgörü, nazik ve sabırlı olma, konuşma kurallarına verilen zamana ve sıraya dikkat etme amaca ulaşmada çok önemlidir. Bir konuda edinilmiş ön yargılar, önceden verilmiş kesin kararlar, bilineni farklı cümlelerle devamlı tekrar etme, konu dışına çıkma tartışmaya yarar sağlamaz. Belirlenen konunun güncel olması, tartışılacak yönlerinin bulunması, farklı düşünce ve dikkatlerle yorumlamaya imkan sağlaması gerekir. Tartışmada konuşmaları yöneten bir başkana ihtiyaç vardır. Başkan konuyu ortaya koyup sınırlar. Konuşmacıların konu dışına çıkmalarını, konuyla ilgili ilgisiz ve gereksiz konuşmalarını engeller. Konuşmacıların birbirini suçlamaya yönelik konuşmalarına izin vermez. Tartışmanın kurallarına uygun yürütülmesini ve bir sonuca ulaşılmasını, bu sonucun da bir rapor halinde getirilmesini başkan sağlar. Bazı tartışmalar basına kapalıdır. Bu tür tartışmaların yalnız sonucu basın aracılığıyla duyurulur. Bazı tartışmalar ise basına ve halka açıktır. Bu tartışmalar düzenleniş amaçlarına, hedef dinleyici kitlesinin zevk, kültür ve anlayışına göre farklı nitelikler taşır. Halka açık olan bu ikinci türden tartışmalar genel olarak topluluk arasında tartışmalar, topluma açık tartışmalar denilebilir. Topluma açık ve dinleyicinin huzurunda dinleyiciler için gerçekleştirilen tartışmaların genel amaçları konuşmacıların tartışma konusundaki bilgi birikim, görgü, düşünce ve kanaatlerinin halka iletilmesi, dinleyicilerin bilgilendirilmesi, yönlendirilmesi olarak sıralanabilir. Bu tip, tip tartışmalarda kamuoyu oluşturma endişesi konuşmacı dinleyici ilişkisini belirleyen önemli faktörlerdendir. Topluma açık tartışmaları amaçlarına, özelliklerine ve düzenlenişlerine göre gruplandırılır. Açık oturum, panel, sempozyum, forum gibi tartışmalar basın ve halk önünde gerçekleştirilir. Münazaralar ise daha çok eğitim amacıyla sınıflarda ya da okul salonlarında düzenlenir.
Panel. Panel bir grup insanın bir gerçeği ortaya çıkarmak amacıyla düşünce alışverişi çerçevesinde aralarında gerçekleştirdiği bir tartışma biçimidir. Panelde seçilen konu üzerinde farklı düşünceler dile getirilir. Panel dinleyicilerle konuşmacıların bir konu üzerinde birlikte düşünme isteği çevresinde düzenlenir. Bu sebeple de samimi bir ortam üzerinde durulan konuyla ilgili az sayıda dinleyicinin bulunduğu bir tartışma biçimidir. Panel yönetici, yöneticisi konuşmaları yönetmek, konuyu ortaya koymak, dinleyicilerin görüş belirtmelerine izin vermek ve söylenenlere kendi düşüncelerini de ilave etmek ederek toplantıyı sonuçlandırmak yerine getirir. Konuşmacılar konuyla ilgili düşüncelerini kısaca ifade ederek toplantıyla bütünleşmelidir. Panelde dinleyiciler tartışmaya aktif olarak katılırsa panel foruma dönüşür. Panelde herkesi ilgilendiren sosyal problemlerle ilgili konular ele alınır. İkinci ünite anlatım ve özellikleri. Bu ünitenin sonunda öğrencilerimiz neler öğrenecek onlara bakalım. Anlatıma hazırlık bir. Yazma ve konuşma hazırlığının önemli örneklerle açıklar. Bilgi edinme kaynaklarını belirler. Ana düşünce etrafında çeşitli düşünce, bilgi ve bulguları birleştirerek metin oluşturur. iki. Anlatımda tema ve konu. Anlatımda tema ve konu arasındaki ilişkiyi açıklar. Aynı temada farklı türlerde metinler yazılabileceğini örneklerle açıklar. Aynı temada farklı anlatım türlerini kullanarak kısa metinler yazar. üç. Anlatımda sınırlandırma. İletişim sınırlayan öğeleri belirler. Temanın nasıl sınırlandırılabileceğini açıklar. dört. Anlatımın ve anlatıcının amacı. Anlatımın nasıl oluştuğunu belirler. Okuduğu yazılarda anlatımın amacını belirler. beş. Anlatımda anlatıcının tavrı. İletişimde anlatıcı ile anlatılan obje veya husus arasındaki ilişkinin anlatımı nasıl etkilediğini tartışır. Anlatıcının dolaylı ve doğrudan ifade ettiği her düzeydeki sözlü veya yazılı anlatımın özelliklerini belirler. Anlatıcının soyut ve somut olarak ifade ettiği her düzeydeki sözlü veya yazılı anlatımın özelliklerini belirler. altı. Anlatımın temel özellikleri. Anlatımda bulunması gereken temel özellikleri örneklerle açıklar. yedi. Anlatımın oluşumu. Anlatımda bağdaşıklığın önemini belirler. Anlatımda bağdaşıklığın önemini belirler. Dil öğelerinin dile getirdikleri husus ve durumlar arasında anlam bağlantıları ve ilişkileri kurar. Bağlam ile anlatım arasındaki ilişkiyi açıklar. sekiz. Anlatım türlerinin sınıflandırılması. Anlatım türlerinin oluşumunu kavrar. Anlatım türlerini gruplandırır. Metin türlerinin oluşmasında anlatım türlerinin üstlendiği rolü belirler. Anlatım özellikleri. Anlatıma hazırlık, anlatımda tema ve konu, öğrenme alanı. Yazma ve konuşmada hazırlığın önemi.
Yazmada ve konuşmada tutarlı olmak için hazırlık yapmak önemlidir. Kime, niçin, neyi ve nasıl anlatmak gerektiği üzerinde düşünmeden yapılan konuşmanın kaleme alınan yazının tutarlı olması beklenemez. Bilgi toplamak, deneyimlerini topladığı bilgilerle zenginleştirmek, düşüncelerini gruplandırmak, yazacağı yazının, yapacağı konuşmanın türünün okuyucu veya dinleyici üzerinde gerçekleştireceği etkinin mahiyetini belirlemek gerekir. Bilgi edinmenin önemi ve kaynakları. Yazı yazma, konuşma hazırlamada kültür birikiminin, kişisel deneyimin ve çevrenin önemi büyüktür. Anlatımda gözlem, ayrıntıları fark etmede, basma kalıp ifadelerden kurtulmada çok önemlidir. Bunun için bas, e, bakmakla görmenin ayrı şeyler olduğu bilinciyle varlıkların farklı taraflarını görmeye çalışmalıdır. Bilgi edinme için etkin bir okuma, dinleme, araştırma, not alma, özet çıkarma, alıntı yapma gerekir. Okuduğumuz bir yazının iyi anlaşılması, ana düşünce ve yardımcı düşüncelerinin doğru belirlenmesi, önemli hususların böylece not edilmesi gerekir. Özet çıkarmak dikkat ve özen gerektirir. Bunun için okuduğumuz ya da dinlediğimiz bir metnin ayrıntıları atılmalı, özet gerekli ve önemli hususları doğru belirleyerek çıkarılmalıdır. Kitaptan, ansiklopediden, bir dergi veya gazeteden alıntı yapıldığında mutlaka kaynak gösterilmelidir. Bunun için kaynağın adı ve türü, yazarı, yayın evi, bakı tarihi, baskı yılı, cildi ve sayfası gibi bilgiler belirtilmelidir. Metinde ana düşünce ve yardımcı düşünce bütünlüğü. Her yazı düzeni, teması ve ifade biçimiyle kendi içinde anlamı olan organik bir bütündür. Metin oluştururken genelden özele veya özelden genele gidilebilir. Ancak hangi sıra ve yöntem takip edilirse edilsin tutarlı bir derecelendirme yapmaya özen gösterilmelidir. Ana düşünce etrafında bir araya gelen yardımcı düşünce, bilgi, deneyim ve örnekler sebep-sonuç ilişkisine göre düzenlenmelidir. Edinilen bilgilerle kişisel deneyimler yazma ve konuşmada belli bir sistematikle düzenlenen, düzenlenmeli, gerekli ayıklama yapıldıktan sonra yazıda ya da konuşmada bulunması gereken yere ve sıraya yerleştirilmelidir. Yazı ve konuşma hazırlanırken toplanan bilgiler, kişisel deneyimler metnin yazılış amacı ve hedef kitlesine göre düzenlenmelidir. Başarılı bir düzenleme için deneyim ve araştırmalardan elde edilen bilgiler kısa bir plan hazırlanarak sıraya konmalıdır. Öğrenme alanı, anlatımda konu ve tema. Bir metinde asıl anlatılmak istenen duygu, düşünce veya hayale tema denir. Tema, yapıyı kuran birimler arasındaki birlik bütünlüğünü sağlayan öğedir. Tüm birimler zaman, mekan, olay ve kişiler tema etrafında bir araya gelerek yapısal bütünlüğü meydana getirir. Tema bulunurken metni meydana getiren birimlerin ortak paydası nedir sorusuna cevap aranır. Temanın sosyal hayatla, düşünce tarihiyle ve eserin yazıldığı dönemle doğrudan ya da dolaylı bir ilişkisi söz konusudur. Tema, öğretici veya edebi bir eserde işlenen düşünce ya da görüştür. Tema, metin oluşturulmasında önce de vardır.
Bu anlamda soyut olan tema, belli bir bağlamda kişi, yer, zaman, durum bildirilecek şekilde sınırlandırılıp somutlaştırıldığında konuya dönüşür. Diğer bir deyişle tema metnin özü, ruhu, konu ise maddi varlığı, bedenidir. Anlatımda sınırlandırma. Soyut bir nitelik taşıyan temalar bağlam, kişi, zaman, ifade ve anlatıma, anlatma biçimiyle sınırlandırılarak somutlaştırılır. Temalar böylece konu haline getirilerek anlaşılabilir, değerlendirilebilir, özellikler kazanır. Sözlü ve yazılı ifadede anlatımın amacı, yazarın niyeti, temanın sınırlandırmasında en büyük rolü oynar. İletişim öğeleri de temanın sınırlarının belirlenmesinde önemlidir. Hüzün yaygın bir temadır. Anlatımın ve yazarın amacına hüzün teması, baba ocağından ayrılan bir gencin hüznü, vatanını terk eden sığınmacıların hüznü, eseri istenen başarıyı yakalayamamış şairin hüznü gibi değişik amaçlarla değişik mekan, kişi, zaman tercihleriyle sınırlandırılabilir. Anlatım imkanlarının çeşitliliğiyle tür bakımından da makale, şiir, roman, röportaj formlarından biri tercih edilebilir. Yine seçilen türe uygun olarak öyküleyici, betimleyici, açıklayıcı ya da daha da farklı bir anlatım biçimi kullanılabilir. Kısaca söylemek gerekirse temanın sınırlandırmasında belirleyici olan anlatıcının tavrı ve amacıdır. Bir yazının başlığı temanın en somut biçimde sınırlandırılmış biçimidir. Anlatımın ve anlatıcının amacı. Anlatım her iletişimde olduğu gibi gönderici, alıcı, ileti, kanal, dönüt ve bağlam gibi iletişim öğelerinin rol ve işlevine göre şekillenir. Her anlatımda anlatıcı ile okuyucu veya dinleyici arasında bir ilişki vardır. Bu ilişki anlatımın amacını oluşturur. Anlatımın amacı anlatımın içeriğini, değerini ve anlatım biçimlerini şekillendirir. Örneğin hayvan sevgisinin güzelliğini anlatmak amacıyla yola çıkan yazar, bunu hikaye biçiminde anlatmaya karar verebilir. Buna göre bir plan dahilinde kurgusu oluşturan yazar, öyküleme, betimleme, anlatım türlerini kullanarak ürününü ortaya koyar. Bir başka yazar sınırlandırılmış aynı konuyu sohbet biçiminde dile getirmeye uygun bulabilir. Bu durumda açıklayıcı ve kanıtlayıcı anlatım ön plana çıkar. Anlatımda anlatıcının tavrı. İletişim terimleri içinde göndergenin anlamını öğrenmiştiniz. Sözü ifade, sözü edilen nesnenin kendisi gönderge, o nesneyi karşılayan harf ya da ses topluluğu gösteren ve o göstereni okuduğumuzda ya da duyduğumuzda zihnimizde oluşan karşılığı ise gösterilen denmekteydi. Anlatımda somutluk, soyutluk. Göndergeler duyu organlarımıza algılanabilir nitelikte ise bunlara somut, zihnimizde tasarlanabilen ancak duyu organlarımıza algılayamadıklarımızı ise soyut olarak nitelendirebiliriz. Örneğin kedi göndergesi hemen hemen herkes tarafından belli bir formda algılanır ve zihinde öylece canlandırılabilir. Fakat hırs göndergesinin zihnimizde bir görüntüsü oluşmaz. Bu tür soyut kavramları çağrışımla, duygularla anlatabiliriz.
Anlatımda nesnel öznel tavır. Anlatıcı anlatacağı konuyu kendi değer yargılarını bir kenara bırakarak yaklaşabilir. Bu durumda yansız bir tanımlama, değerlendirme, betimleme yaparak nesnel bir tavır almış kabul edilir. Ancak nesnellik bir zorunluluk değildir. Şayet anlatıcı anlatımına kişisel değerlendirmelerini kendi bakış açısını katıyorsa bu kez de anlatıcı için öznel bir tavırdan söz edebiliriz. Anlatıcı öğretici bir metinde daha çok nesnel bir tavır, öykü, şiir gibi metinlerde ise öznel bir tavır takınır. Herkes tarafından paylaşılan ifadeler nesnel, göreceli ve zamandan zamana, kişiden kişiye değişen ifadeler öznel olarak değerlendirilebilir. Doğrudan anlatım, dolaylı anlatım. Anlatıcının kendi deyimlerini, kendi çıkarımlarını, kendi yaşantılarını aktardığı anlatıma doğrudan anlatım, başkasından duyduğu, kendisine ait olmayan bir kaynaktan aktardığı anlatıma da dolaylı anlatım denir. Bir başka ifadeyle doğrudan anlatım, söylenen sözün hiçbir değişikliğe uğratılmadan aynen aktarılmasıdır. Dolaylı anlatım ise söylenen sözün biçimsel değişikliğe uğratılarak sadece anlamının söylenmek istenenin aktarılmasıdır. Buna göre bir yazarın her şeyden önce insana değer vermesi, insanı sevmesi gerekir. Yazarlık da insanlık da böyle başlar ifadeleri doğrudan anlatıma. Sait Faik her şeyin bir insanı sevmekle başladığını söyler ifadesi dolaylı anlatıma örnektir. Bilgi. Dolaylı anlatımdan dolaylama sık sık karıştırılan farklı terimlerdir. Dolaylı anlatım yukarıda ifade edildiği gibi bir başkasına ait sözü, ifadeyi kendi anlatımı içinde aktarmaktadır. Dolaylama ise tek kelimeyle anlatılabilecek bir varlığı, kavramı, nesneyi onun adının yerine birden çok kelimeyle anlatmaktır. Kıbrıs yerine yavru vatan, kömür yerine kara elmas demek gibi. Anlatımın temel özellikleri. Anlatım yalnız içerikten, temadan, konudan ibaret değildir. Bir metnin ne anlattığı kadar nasıl anlattığı da son derece önemlidir. Anlatımın nasıl olması gerektiği kişiden kişiye değişen bir takım özellikler içerse de herkesin dikkat etmesi gereken bütün anlatıcıların ortak değerleri kabul edilebilecek anlatım ölçütlerinden de söz edebiliriz. Anlatımda bulunması gereken bu ortak üslup, biçem özellikleri açıklık, akıcılık ve yalınlık ve duruluk olarak sıralanabilir. Açıklık, fikirlerin, duyguların açık ve net biçimde anlatılması anlamına gelir. Anlatılacak halin ve olayın betimlenecek görünüşün, sezginin, dile getirecek duygu ve düşüncenin anlatıcının zihninde açık ve net biçimde belirlenmesi anlatımda açık olmasını sağlar. Akıcılık. Sözlü veya yazılı ifadenin hiçbir engele uğramadan akıp gitmesi, ses akışını bozan Söylenmesi güç seslere ve kelimelere yer verilmemesi, gereksiz söz tekrarından kaçınılması akıcılık ilkesinin gereğidir. Duruluk ve yalınlık. Duruluk, gereksiz ifadelere yer verilmemesi, karmaşık ve anlaşılması güç cümle kullanılmamasıdır. Yalınlık ise metnin dil ve ifadesinin sade, gösterişsiz ve süslüsüz olması, düşünce ve duygunun kısa ve kesin ifadelerle dile getirilmesidir. Bilgi. Anlatımın diğer özellikleri. Özgünlük. Yazarın konuyu kendinden önceki sanatçılara ve çağdaşlarına benzemeden kendine has bir tarzda ele almasıdır. Doğ- doğallık. Gerçeklerin olduğu gibi çarpıtılmadan anlatılmasıdır. Anlatımın içten geldiği gibi yapmacıksız olmasıdır. Tutarlılık. Söylenenlerin diğer söylenenlerle gerçeklik veya doğruluk açısından aynı niteliği taşımasıdır. Anlatımın oluşumu. Anlatımın sağlıklı oluşabilmesi, bazı hususların bilinmesini zorunlu kılar. Cümleler ve kelimeler arasında anlam yapı bütünlüğünün olması, aynı sağlıklı ilişkinin paragraflar arasında da kurulması ortaya nitelikli güzel metinler çıkarır. Bu nitelikli metinlerin tartış taşıması gereken özellikleri şöyle sıralayabiliriz. Bağlaşıklık. Bir metin ve metin parçasında dil öğelerin dil bilgisi kurallarına uyularak yan yana getirilmesine bağlaşıklık verilir. Bağdaşıklık. Bir metin ya da metin parçası yalnızca dil bilgisi kuralları dikkate alınarak düzenlenmez. Dil öğelerinin ifade ettikleri husus ve durumlar arasında aynı zamanda anlam bağlantıları da vardır. Bu anlam birlikleri arasındaki bağıntılara da bağdaşıklık denir. Dil birimlerini birbirine bağlayan dil kuralları bu birimlerin ifade ettikleri husus ve durumlar arasındaki anlam, bağlantı ve ilişkileri yazarın amacı ile ilgilidir. Bağdaştırma. Anlamlı birden çok dil, e, dil birliği yan yana gelerek yeni bir anlam ifade eder. Bu yeni anlama bağdaştırma denir. Diğer bir ifadeyle kelimenin yeni bir anlam ifade etmek için yan yana gelerek oluşturduğu söz gruplarıdır. Bağdaştırma yukarıda açıkladığımız bağlaşıklık ve bağdaşıklık ile sağlanır. Bağdaştırmaların dilde yaygın olarak kullanılan ifadelerle oluşturulanlarına alışılmış bağdaştırma, birbiriyle uyuşmayan kelimelerden oluşturulanlarına ise alışılmamış bağdaştırma adı verilir. Yorgun insanlar alışılmış bağdaştırma, yorgun bulutlar ise alışılmamış bağdaştırma örnekleridir. Bağlam. Kelime, kelime grubu ya da cümlelerin metinde bulunduğu yere göre farklı anlamlar kazanmasına bağlam denir. Bağlamın doğru belirlenmesi kelimenin ya da cümlenin öncesi ve sonrasına dikkat etmek mümkündür. Bunu bir örnekle açıklayalım. Yumuşak bir havanın verdiği coşku ile yedik içtik, şarkılar söyledik cümlesindeki yumuşak fazla soğuk ya da fazla sıcak olmayan anlamında.
Yumuşak başlıysam kim demiş uysal koyunum dizesinde hırçın bir kişinin kişiliği olmayan anlamda kullanılmış. Yumuşak bir koltuğa gömülüp saatlerce uyuduğu cümlesinde de sert olmayan rahat anlamda farklı bağlamlarda kullanılmıştır. Anlatım türlerinin sınıflandırılması. Anlatımın hayat bulabilmesi onun belirli kalıpla ifade edilmesine bağlıdır. Bu kalıplara anlatım türleri denilir. Anlatım türlerinin özellikleri ve sınırları anlatımda anlatıcıya kılavuzluk görevi görür. Her anlatım, her metin gerçekleştiği bağlam içinde ayrı bir bütündür. Dil bilgisi kuralları ve anlam ilişkisiyle birbirine bağlanan cümle ve paragraflardan oluşur. Anlatımın gerçekleşmesinde iletişime katılan öğeler anlatımın amacını, alıcıda uyandırılmak istenen etki ve anlatıcının anlatılan husus veya obje karşısındaki tavrı anlatım türüne türünü belirler. Edebi türler veya metin türleri olarak bilinen yazılarda farklı anlatım birlikleri bir araya gelir. Makalede açıklama, tartışma, öğretme, anlatım biçimleri birlikte kullanılır, kullanılabilir. Anlatım türlerini şu şekilde sınıflandırılabiliriz. Öyküleyici anlatım, betimleyici anlatım, öğretici anlatım, açıklayıcı anlatım, kanıtlayıcı anlatım, tartışmacı anlatım, coşku ve heyecana bağlı anlatım, destansı anlatım, düşsel anlatım, mizahi anlatım, emredici anlatım, söyleşmeye bağlı anlatım, gelecekten söz eden anlatım olarak gruplandırılır. Bilgi, anlatım türü metinden önce gelir. Anlatıcı amacını belirttikten sonra anlatım türüne karar vermelidir. Anlatım türüne karar veren anlatıcı artık tam olarak ne yazacağını bilmiyorsa da nasıl ve hangi biçimde yazacağını bilmektedir.